Merhaba, yay dolunayınız nasıl geçiyor? Umarım umutlarınız veya hayalleriniz istediğiniz gibi gerçekleşiyordur veya görmeniz gerekenleri, neticelendirmeniz gerekenleri, tamamlamanız gerekenleri bu 15 günlük süreçte önünüze alıp tamamlayabilirsiniz. Evet, önemli gezegen geçişlerimiz var. Jüpiter'in ikizlere geçişi, Venüs'ün ikizler burcunda oluşu bizim için önemli. Aynı zamanda Mars ve Şiron'un da kavuştuğunu bu dönem göreceğiz. Bu da bizim için önemli. Bir açımız daha var. Merkür'le Uranüs'ün kavuşması bu dönem bizim için, bu da önemli olacak. Yani aslına bakarsanız bu ay, özellikle de Haziran ayı gündem çok önemli. Jüpiter Plüto üçgeniyle giriyor. Venüs'ü de yanına almış. Fakat aynı zamanda da kontrol altında, yani yanıyor. Dolayısıyla bu çok önemli. Neydi Jüpiter? Büyüme ve gelişme fırsatları. Ama Güneş diyor ki dur bakalım, benim kontrolümden geçmeyen bir şeyleri yapmaya kalkma. Veya iyi kontrol etmediğin bir şeyde büyümeyi bekleme. İkizler Burcu konularında demek ki biraz daha dikkatli olacağız. Farkındalığımızı yüksek tutacağız. Ne kadar bu konularda gerçekçi ve farkındaysak ve de adaletli ve etiksek bu konularda evet fırsatlar bizim için geçerli demektir. İkizler konularımız neydi? Jüpiter neleri büyütecekti? Şimdi şunlara bir bakalım mı birlikte? İkizler Burcu dualiteyi temsil eder, ikiliyi temsil eder. Bir şeyin bir tarafı iyi, bir tarafı sizin istediğiniz gibi görünmüyor da olabilir. Farklı tarafları aynı zamanda içinde barındırır. Deneyimler, yepyeni deneyimler demektir İkizler Burcu. Çok sabırsızlık ve hızlılık, pratiklik vardır. Tabii bu kadar hız ve pratikliğin bir arada olması hataları yapmaya, yanlış kararları vermeye veyahut da dolandırılmaya, sahtekarlıklara da açık hale getiriyor. Çünkü hemen atlamak, zıplamak, hoplamak isteyebiliriz. Hemen bir şeyleri büyütmek isteyebiliriz. Bilgi, veri çok önemli olacak. Kimden alıyorsun? Bilgiyi nasıl kullanıyorsun? Bu çok önemli olacak. Aktarım araçları, her türlü aktarım aracı. Araçlardan tutun da uçaklara kadar, her türlü verilerden tutun da bilgiye kadar. Sizi bir yerden bir yere taşıyan bu bilgi de olur, araçlar da olur. Hiç fark etmez. Düşünceler bile aynı zamanda. Çünkü düşünceler de uçuş uçuştur. Yani her an başka bir düşünceye geçebilirsiniz. Ne düşünüyordum? Şimdi ne düşünüyorum? Aman Allah'ım, kafam karıştı. İki arada bir derede kaldım. Şimdi ne yapacağım?
Sakin, sakin, sakin. Soru cevap yapacağız arkadaşlar. Bir şeyde büyümek istiyoruz veya bir şeyde karar vermek istiyoruz. Soralım. Cevabı için de biraz araştıralım. Bu neymiş, kimmiş, nasılmış, arka planı neymiş, ne biriktirmiş, biriktirdiği şey ne bize sunacak veya ben ne biriktirdim, bu birikimi nasıl kullanacağım, neyi öğrendim, hangi bilgi var elimde veya bana bu bilgiyi kimler veriyor? İşte buna bakacağız, soracağız, araştıracağız. Bunu yaparsak, soru cevap şeklinde gidersek hemen atlamamış oluruz. Hızımızı biraz düşürmüş oluruz. Düşünce kritiğimizi kafamızın içinde yoğunlaştırmış oluruz. Burası bize bir sağlama sağlayabilir. Cümlelerim düşüyor, kusura bakmayın ama ben yazarak çalışamıyorum. Şu anda size ne varsa onu aktarıyorum <laughs> beynimdeki. Evet, iletişim ağları dedik. Plüto ile büyük sistemler, büyük konular, büyük projeler. Bunlardan bahsedeceğiz. Dünya geneli büyük şeylerle uğraşacak. Büyük bilgi ağları, büyük veri ağları, büyük her şeyden bahsedeceğiz bu dönem. Jüpiter kontrol altında ama Güneş karar verecek. Demek ki liderler, demek ki yöneticiler, demek ki farkında olan kimlikler, bir grubun veya bir projenin içinde olup bunu yönetme çabaları. Tabii bunlar bizim dünyamızda kendimizle ilgili konuları da bize anlatacak. Biz nasıl hareket ediyoruz? Biz nasıl bilgiyi kullanıyoruz? Biz nasıl evraklı, verili, bilgili iletişim araçları ile ilgili konuları kullanıyoruz? Ne kadar doğru yerdeyiz? Bunları göreceğiz. Bunları doğru yapanlar için sıkıntı yok. Evet, iletişim kurma kısmı çok önemli. Eğer gerçekten iletişim yeteneğiniz varsa ve yazılımla ilgili bilginiz varsa bu dönem sizin için bulunmaz bir dönem olabilir. Kopyalar, kopyalama, kopyalanmış şeyler, bilgiler, belki bu konularla ilgili birilerinin kopyalanması, birilerinin verilerinin aktarılması, çalınması, bunlarla da ilgili olabilir. Dikkat edin, özellikle bankacılık sektörüyle ilgili konularda. Yani şifrelerinizi veya güvenlik açıklarınızı kapatmaya çalışın, kendinizi güvene almaya çalışın diyorum. Hırsızları da tabii kontrol edilecek, kontrol edilmesi gerekiyor bu dönem. Büyük hırsızlıklar falan, işte bunlar da kontrol altına alınması gelebilir. Belki arsa, arazi, emlak gibi sektörlerin de bazı şeyler kontrol edilebilir bu dönem. Onun gibi şeyler düşünüyorum şahsen. Ben de şu anda pratik ediyorum, kafamda tasarlıyorum. Kelimeleri birleştirmeye <laughs> çalışıyorum. İkizlere geçince ben kendi hızıma yetişemez oldum. Bir sürü şey geliyor aklıma ama anlatacağım videoya sığmıyor. Videoyu da aktaramıyorum size sonra.
Şey kabul etmiyor, Instagram kabul etmiyor. Videonuzu aktaramadık diyor. <laughs> Neyse, ben bugünlük bu kadar söyleyeceğim. Sizler de ikizler alanınıza bakınız. İkizler Burcu hangi evinize düşüyor? İşte o alanda hangi fırsatları kontrol etmelisiniz? Nasıl yönetmelisiniz? Bilgiyi nasıl alıp vermelisiniz? O alandaki konularınız büyüyebilir, büyütebilirsiniz. Ama dikkatli, dikkatli kullanarak, kontrolünüzü kendiniz sağlayarak. Aksi takdirde kontrol dışarıdan gelerek sağlanır. Bunu da unutmayın. Güneş hem hasar verebilir hem de farkındalık da katabilir. Yani senin kontrol ettiğin şey senin için büyüteceğin bir şeydir. Artık elindedir. Sen ne kadar farkında ve bilinçli hareket ediyorsan Jüpiter artık Güneş'in himayesinde. Güneş'in yetki güneşte artık. Yani farkındalıkta, bilinçte, farkında olan kimliklerde veya bu dönem için konuşuyorsak liderlerde. Eğer liderler doğru ve etik devam edebileceklerse, kontrolü doğru sağlayabileceklerse burada konumuz aslında liderlere kalmış diyebiliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonra aklıma gelirse bir şeyler yine aktarırım ama bu hafta dikkat edin kazalara, düşmeye, yaralanmaya veyahut da hasarla ilgili vurgulara. Yavaş yavaş, sakin sakin bu dönemi götürelim. Çünkü Haziran ayının ortalarına kadar bazı açılarımız hala aktif olacak. Bu yüzden aceleci olmadan gidelim. Çok da uçmasak iyi olur gibi geldi bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.